Ben Ayın Erbakan'ı 1973 yılında tanıdım. 73 yılında ben o sırada e, Avrupa'nın İsviçre, Almanya, Avusturya, Belçika ve Fransa'nın Orta Doğu politik analisti olarak görev yapıyordum. Diyarbakır'daki seçimleri izlemek için İsviçre'li devlet televizyonuyla beraber Diyarbakır'a gittik. Diyarbakır'a gider gitmez beni ve dört İsviçreli'yi polis gözaltına aldı. Gittik ne, nedir mesele dedi ki niye geldiniz o sırada takriri sükun kanunu var Diyarbakır'da yürürlükte hala. Niye geldiniz dedim işte ben buraya seçimleri izlemeye geldik ve özellikle de Erbakan'ı izlemeye geldik. Niye dedi Erbakan'ı izliyorsunuz Adalet Partisi ile Halk Partisi'ni çekin işiniz bitsin Erbakan'ı çekmek yok dedi. Niye ya sen dedi anlamıyor musun bu işlerden? Anlamıyorum dedim. Söyleyin bakalım. Neymiş bu? Bu adam çok tehlikeli dedi. Niye tehlikeli dedim? Bu adam karpuz gibi dedi. Allah Allah. Bu tabiri de ilk defa duyuyorum. Ne demek o dedim? Bunun dışı yeşil, içi kırmızı dedi. Aa. O ne demek? O ne demek dedi? Baksana dedi bu adam durmadan dedi faiz diyor dedi. Eee Faiz ne demek dedi? Ne demek dedim? Banka demek dedi. Bu adam banka düşmanı dedi. Yapma ya. Yani bu adam bankaların düşmanı mı yani şimdi? Siyasi bir lider olarak. Evet dedi. Neyse biz dinlemedik. Çektik. Fakat filmlerimize el koydular. Buna rağmen şu anda o gün Erbakan'ın söyledikleri ve faiz. Bu faiz belası ve Erbakan'ı 28 Şubat'ta dahi görevinden ala koyan olay faizdir. Bugün geldiğimiz noktada bakın faizlerden hiç söz edilmiyor. Rahmetli Erbakan Beyefendi tam 40 sene bu millete faizden kurtulun, faize dikkat edin, faiz başınıza bela olur diye uyarılarda bulunmuştu. Sayın Erbakan'ın Türkiye'ye bu bakış açısıyla demin Sayın Kutan güzel söyledi. Hem İslam alemine hem Türkiye'ye bir perspektif kazandırdı diye. Gerçekten de öyledir. Türkiye kendine olan güvenini kaybetmiş bir ülkeydi. İnsanımızın kendine güveni yoktu. İçerideki batılı ajanlar da sürekli olarak Osman Hoca da gayet iyi bilir. Konuşmalarına başlarken birader bu millet adam olmaz lafıyla başlarlardı. Bütün o dandik masonlar, fasonlar var ya, her konuşmalarına batarken evet. Konuşmaya başladıkları anda "Birader bu millet adam olmaz." lafıyla başlarlardı. İşte hoca bunları kırdı. Hem Türk milletine bir kendine güven duygusu verdi hem de bu milletin söke söke adam olduğunu ve olacağını gösterdi. Bugünküler onun iz düşümü. Bugünküler iz düşümü. Gerçek işi yapan hocaydı. Şimdi 73 yılını evet evet bunları söylemek gerekiyor. Bunlar bilinsin ve nesiller boyunca bilinsin. Öyle gökten zembille inmek yok. 1973 yılında Diyarbakır'da duyduğum bu cümleleri 1996 yılında demin Osman Hoca söyledi. Fehim Adak Bey'in riyasetinde Amerika'ya gittik. Amerika'da işte çeşitli görüşmeler yapılıyor. IMF, Dünya Bankası vesaire. Evet beraberdik hocayla ve iki CIA, iki Mossad bir de CIA'den bir adam geldi. Üç kişi geldiler ve dediler ki Bakın bu tarihi gerçeği biliniz Lütfen Bana dedi ki adam siz dedi bu e, Gruptasınız evet ne var Vallahi dedi biz bu Erbakan'dan hiç hoşnut değiliz Biz hoşnutuz dedim Sizi olmayabilirsiniz bizi ilgilendirmiyor Bu dedi bakın bu cümle Çok mühim Bu hareketin başında Bu Necmettin Erbakan Olmasın biz bunları Tabirca ise Havada idare ederiz dedi Aynen. Söyleyen şahısların adları, cisimleri bende var. Jinsa diye hoca bilir. Jinsa diye bir teşkilat var orada. İsrail'in güvenliğinden sorumlu olan teşkilat. Aynen dedi ki bu çok tehlikeli. Yahu Türkiye'ye gidiyorsun. Gizli polis diyor ki bu çok tehlikeli bu adam diyor. Amerika'ya gidiyorsun. Mossadcılar diyor ki bu adam çok tehlikeli. Dedim ki bu adam o zaman çok faydalı. Yani... Başka yolu yok bunun. Bir nokta daha var. O da Sayın Erbakan'ın bilim adamlığı ile ilgili. Kendisiyle ben çok özel gezilere gittim, özel uçaklarla vesaire. Bir gün gidiyoruz, muhterem dedi. Biz bindik uçağa, bir yere geldik. Almanya'nın adı sanı bilinmeyen bir kasabası. Ya hocam nereye geldik? Bu nedir burası ya? Hiç duymadım ben burayı dedim. Yarın duyarsın dedi. Peki ertesi sabah oldu sabah saat 6. Hoca ayakta. Vay anasına. Neyse biz beraber dedi ki siz de gelin görün. Hocam nereye gideceğiz ne göreceğiz? Burada dedi Almanların uçak fabrikaları var. Ben o uçak fabrikalarına gideceğim ve onları denetleyeceğiz orada. Vay anasını Almanya'nın en bilim kasabasında bir yerde bir uçak fabrikası hoca biliyor. Gittik kapılarda karşılıyorlar. Ve orada denetlemesini yaptı, baktı. Ben bir şey anlamıyorum tabi. Son bir hatıra, en güzeli de bu, sona sakladım. Bize Almanya Milli Görüş'ten dediler ki, e, burada bir kilise var. Scientology Kilisesi. Bunlar bizimle dostluk kurmak istiyorlar. Hocamız buraya geldiğinde, Aytunç Bey siz beraber şu kiliseye bir gidin. Peki. Sayın Erbakan dedi ki gidelim kiliseyi görelim bakalım neymiş dedi. Biz gittik kapının önünde sekviyeyi ila bin tane Alman ellerinde Türk bayrakları. Biz karşıladılar girdik içeri. İki kişiyiz yani hoca ile ben. Girdik içeri hoca dedi ki ben bir namaz kılayım şurada bakayım önce dedi. Bir yer açın dedi. Almanlar hemen hocaya bir yer açtılar. Hoca orada namazını kıldı çıktı. Şöyle bir baktı, hiç unutmuyorum. Muhterem dedi. Demek ki milli görüşü bunları da milli görüşe getirmenin zamanı gelmiş. Ben şunlara bir milli görüş anlatayım, çıkar gideriz dedin. <laughs> evet. Hoca orada bir de güzel bir milli görüş anlattı. Almanlar ağzı açık dinlediler. Şunu merak ediyorum. Bunu Esam belki yapar bu işi. Ee, Sayın Necmettin Erbakan'ın davetiyle İslam'a geçmiş olan en az benim tahmin ettiğim 200 kadar Hristiyan vardır. Bu tarafı işin hiç yazılım söylenmez bir o. Ama bir de belki bu tarafı araştırılırsa Sayın Erbakan'dan etkilenerek ve onunla birebir görüşerek onun İslam'la şereflendirdiği gayrimüslimler gerçekten de en az 200 kişidir. Benim bile bildiğim ama bu fazlası olabilir azı olabilir. Bunu da bir lütfen araştırılsın. Efendim hepimize çok çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Sayın Erbakan'a da mekanı cennet olsun. Allah'tan sonsuz rahmet diliyorum. Ve huzurlarınızdan saygıyla ayrılıyorum efendim. Hoş sağ olun.